Burası Ahval. Doğru haberciliğin ve özgür yorumların odak noktası. Podcast yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba Ahval dinleyicileri, sıcak takipteyiz. Bugün Türkiye'nin demokrasi tarihine darbe vuracak gelişmeler yaşandı. Öncelikle H D P'li Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun vekilliği düşürüldü. Mecliste gerginliğin yaşandığı saatlerde Yargıtay'dan H D P'ye yönelik tartışılacak bir karar geldi. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı H D P'nin kapatılmasına ilişkin Anayasa Mahkemesi'ne dava açtı. altı yüz seksen yedi H D P'li hakkında siyasi yasak gündemde. H D P'yi konuşacağız. Konuğum C H P İstanbul Milletvekili hukukçu Sezgin Tanrıkulu. Merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Çok teşekkür ederim. Ee, iyi, iyi akşamlar diliyorum.
Ee, Sezgin Bey, bugün H D P'li Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun e, vekilliği düşürüldü mecliste. Tam da bu saatlerde e, mecliste bir e, tepki varken e, H D P hakkında Yargıtay'dan bir karar geldi ve e, H D P'nin e, kapatılmasına ilişkin Anayasa Mahkemesi'ne bir dava açıldı. E, bütün bunlara baktığımızda bugünkü tabloyu, üst üste yaşanan bu durumu nasıl değerlendirmek gerek bir hukukçu olarak?
Bunu hukukla izah etmek mümkün değil. Yani hukuk bunun hiçbir yerinde yok bu tablonun. Dolayısıyla bu Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yargıyla birlikte bir siyaset mühendisliğinin sonucu olarak ortaya konduğu bir durum. E, yargı uzun zamandır e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin siyasetine uygun bir matematik e, içerisinde e, onların siyasal gündemine uygun e, bir tutum alıyor. Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun kararının kesinleşmesindeki süreç de böyledir. E, ondan sonra e, H D P'nin kapatılmasıyla ilgili olarak Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı'nın Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına yaptığı çağrı, o çağrının hemen karşılık bulması, o karşılığın da tam da Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun e, milletvekilinin düşürüldüğü gün sonuçlanması ve açıklanması hiçbir zaman tesadüf değildir. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı e, evet bir hukuk kişisidir. E, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı konumunu e, işte e, Türkiye'de korumaktadır. Ama aynı zamanda bir siyasi tercihin sonucu oraya gelmiştir. Yani Cumhurbaşkanı'nın atamasıyla oraya gelmiştir. Dolayısıyla Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı e, siyasetten çok bağımsız tercihlerle seçilen e, bir başsavcılık makamı değildir. E, bundan önce de Adalet ve Kalkınma Partisi'nin siyasal gündemine uygun birçok siyasi mühendisliğin yargı tarafından yapıldığını biliyorduk. Bu tabii ki son halkası oldu.
Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun e, bugün e, işte kesinleşmiş hükmüne ilişkin tezkerenin e, Meclis Başkanlığı tarafından Genel Kurul'a gönderilmesi ve okunması da e, başka bir anayasa ihlalidir. Onu çok açık ifade edeyim. E, yani Meclis Başkanı çok rahatlıkla e, yani bir engel olmaması nedeniyle bu tezkereyi bekletebilirdi, okutmayabilirdi. Anayasa Mahkemesi'ne yapılan başvurunun sonucunu bekleyebilirdi. Bunun için hiçbir engel yok beklemesi noktasında. Ha, okuması bakımından da bir engel yok. Ama okumaması bakımından da bir engel yok. E, bunu düzenleyen bir iç tüzük hükmü yok çünkü. E, bu konuda bir anayasal boşluk var. O boşluğu demokrasiden yana e, seçilmiş e, bir parlament e, bir parlamenterin e, seçilme hakkından yana yapabilirdi ama yapmadı. E, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı da tam da bu dönemde e, siyasal gündeme uygun bir iddianameyi hazırlayıp Anayasa Mahkemesi Başkanlığı'na gönderdi. Bunları bakın e, hem içerikleri bakımından hem de e, zamanlası, zamanlaması bakımından hukukla izah edemeyiz. E, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin içinde bulunduğu siyaset blokunun e, siyasi gündemine uygun e, bir e, tutumu e, ortaya koydu. Hem bugün e, işte yargı hem de bugün Meclis Başkanlığı.
Bunu nasıl izah edebiliriz? Yani neden H D P böylesine hem siyaseten hem de hukuken bir operasyona maruz bırakılmış durumda ve bunun arka planında ne var? A K P ve M H P'nin bu anlamdaki planı nedir? Ne amaçlanıyor sizce?
Yani şu çok açık ki H D P e, yani şu anda bulunduğu konum itibariyle oy oranları, e, parlamentodaki durumu, e, ondan sonra seçimde e, değişmeyen e, bir oy oranıyla Türkiye'de e, siyasette kilit noktasına gelmiştir. Bunu son yerel seçimlerde ortaya koymuştur. Adalet ve Kalkınma Partisi e, H D P'nin Türkiye siyasetinde kilit hale gelmesinden rahatsızdır. E, yani Kürt siyasetinden rahatsızdır. Daha da ötesini söyleyeyim, Kürtlerden rahatsızdır Adalet ve Kalkınma Partisi. E, o rahatsızlığını her düzeyde ifade ediyorlar. Daha geçtiğimiz günlerde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin genel başkan yardımcısı H D P'ye oy veren altı milyon seçmeni, ki bunların tümü tabii ki Kürt değil ama ağırlıklı olarak da Kürt seçmendir. Kendisini Kürt kimliğiyle tanımlayan seçmendir. Hepinizin Allah belasını versin. Yani bu sonuçta e, o genel başkan yardımcısının sadece kafasına geçen e, ve diline dökülen bir söz değil. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin şu anda e, yani siyaset tarzı böyledir. Çünkü onlara göre bu siyaset tarzı kendileri yerel, kendilerini yerelden iktar etmiştir. E, olası bir genel seçimde de e, genel iktidardan edecektir. O nedenle e, hem kurumsal olarak partilerini kapatma hem de kadrolarını siyasetten yasaklayarak siyaset yapama, yapamaz hale gelmekten bir e, kendilerine bir çıkar yol e, yani aramaktalar ama bu yolun çıkmaz yol olduğunu görmeyecek kadar da sağduyudan yoksun hale gelmişler.
Hı hı. E, şimdi e, iddianamenin ayrıntıları da ortaya çıktı. altı yüz seksen yedi H D P'li hakkında e, siyasi yasak gündemde. E, geçtiğimiz günlerde de e, özellikle H D P kapatılsın çağrısı yapan e, M H P Genel Bahçeli Bahçeli'nin e, bir açıklaması vardı. E, başka bir isimle tekrardan faaliyette bulunmasına izin verilmemelidir yönünde e, H D P yönelik bir e, açıklaması oldu. E, Cumhur İttifakı'nın siyasi partiler kanununda değişiklik için çalışma yaptığını da biliyoruz. E, böyle bir şey mümkün olabilir mi? E, H D P'nin kapatılması durumunda yeni bir parti kurulmasının önüne geçilebilir mi? Ne dersiniz?
Yani şöyle, yani Kürt siyaseti, Kürtler e, yani pence, pence, pencere kapansa bacadan içeri girebilecek siyasi yeteneğe sahiptir. Bunu bugüne kadar kapatılan partilerden sonra ortaya koydukları tutumu ortaya koydular. Fakat sorun şurada. Kürtler kendi evlerine ve siyasete bacadan mı gireceklerdir? Yani o kapı her zaman kapanacak mıdır? O pencere her zaman kapanacak mıdır? Ee, sorun burada. Yoksa yani e, işte partileri kapatılsa, e, işte siyaset yapacakları başka bir parti hazır olsa bile o da kapatılsa bunun mutlaka bir yolu bulunur. Yani çare tükenmez. Ama Kürtler, Kürt siyaseti ne zamana kadar gerçekten bu aç kapa, aç kapa, hapse gir, hapisten çık siyaset yasaklamalarıyla yani bu siyasete dahil olacaklar veya olmaya çalışacaklar. Biraz sorun burada bence. Yani bu siyasetin muktedirleri bunu görmüyorlar. Ve e, denenmiş sonuçları Türkiye bakımından hep berbat olmuş ve travması ağır olmuş sonuçları yeniden deniyorlar. Ve tam da e, yani işte Türkiye'de e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ilk seçimde gideceği zaman bunu yapmaya çalışıyorlar. Yani Türkiye'de yurttaşlarımız siyaseti çok iyi okuyor. Ama e, Kürtler siyaseti e, en az iki kere daha doğru okuyorlar. Dolayısıyla yani eğer bundan kendileri için bir seçim başarısı bekliyorlarsa ve seçimde işte Kürtlerin hadi tamam da biz ne zamana kadar sandığa, sandığa gideceğiz, gitmiyoruz deyip işte sandıktan küstürüp e, onunla, onunla, ondan bir siyasal sonuç elde etmeye çalışıyorlarsa nafiledir. Onu söyleyeyim ama Türkiye bakımından bakın uluslararası hukuk bakımından tartışılacak çok konu vardır bununla ilgili olarak. Eğer siyasi parti kapatılırsa ve altı yüz seksen yedi kişiye siyasi yasak gelirse. Şimdi kendilerini kimlik olarak e, yani Türkiye'nin e, çoğunluğundan farklı gören bir yurttaş topluluğudur Kürtler.
Dolayısıyla yani kendilerini e, kendilerinin tercih ettiği siyasi partilerde e, ifade etme ve o siyasi partiler aracılığıyla siyasete katılma hakları vardır. Bu hem anayasa bakımından güvence altındadır hem de uluslararası hukuk bakımından güvence altındadır. Siyasete katılma hakkı sadece ulusal siyasete katılma hakkı değildir. Aynı zamanda yerel siyasete katılma hakkıdır. Şimdi yerel siyasete katılma hakları e, seçilmiş bütün neredeyse belediye başkanlarının yerine kayyum atanmasıyla ortadan kaldırıldı. Belediye meclisleri neredeyse feshedildi. Dolayısıyla yerelde siyasete katılma hakları ortadan kaldırıldı. E şimdi ulusal siyasete katılma hakları da yani kendilerinin tercih ettiği, her şeye rağmen tercih ettiği siyasi partileri nedeniyle kaldırılırsa ne olacak? Bunlar hep soru işaretleri. Bu soruların cevaplarını ben de düşünüyorum. Ben de aşağı yukarı var ama sonuçta bizi dinleyen dostlarımız bunların üzerinde yoğunlaşırlarsa bence çok daha doğru olur.
Hı hı. Peki e, siz de bir muhalefet vekilisiniz e, ve bir bütün muhalefet partilerini düşündüğümüz zaman ne yapmak lazım, neler ne yapılması lazım? E, H D P'nin kapatılması davasına karşı nasıl bir tavır alacaksınız?
Yani Cumhuriyet Halk Partisi milletvekiliyim ben. Partinin M Y K'sında ve parti meclisinde bir görevim yok ama partimiz kategorik olarak siyasi parti kapatılmasına karşıdır. Bunu birçok kez ifade etmiştir. Ben H D P'nin kapatılmasına da öyle tahmin ediyorum. Yani partimizin yetkili organları, parti sözcüsü bu konuda benzer açıklamalar yapacaklardır. Çünkü e, partimizin yani yazıya dökülmüş metinlerinde bu var zaten. <clears throat> Yani diğer diğer muhalefet partileri ne yapar doğrusu ben bilmiyorum ama e, sonuçta Anayasa Mahkemesi'nin değişen üye yapısı var. Yakın zamanda değişen üye yapısı var. Anayasa Mahkemesi'nin önceki kararlarına Anayasa Mahkemesi bağlı kalacak mı kalmayacak mı? E, bu üye yapısıyla, değişen bu üye yapısıyla ne olacak? Onları ileri, ileriki süreçte göreceğiz. Ama şunu diğer siyasi parti kapatma davalarından biliyoruz ki bu süreçler bugünden yarına tüketilecek süreçler değil. Ee, yani hemen böyle işte dava açıldı, ondan sonra ertesi gün kapatıldı diye bir süreç yok. Yani uzun uzun bir e, Anayasa Mahkemesi'ndeki süreç de Türkiye'yi bekliyor. Türkiye uzun zaman H D P'nin kapatılması süreciyle ilgili bir e, gündemi e, sürekli tartışacak sürekli. Zira yani partinin tüzel kişiliğinin e, savunmasının, delilleri sunmasının dışında altı yüz seksen yedi kişi isterlerse eğer tek tek Anayasa Mahkemesi'nde savunma haklarını kullanacaklar. Çünkü siyasi yasak isteniyor kendileri bakımından. Onların Anayasa Mahkemesi önünde yüz yüze istedikleri süre kadar istedikleri süre kadar savunma yapma imkanları var. Dolayısıyla bu süreç de böyle bugünden yarına tüketilecek bir süreç değil yani.
O zamana kadar da yani işte gün doğmadan neler doğar hep beraber göreceğiz. Ee, yani bir, bir seçime kadar da bu süreç devam edebilir normal şartlar altında. Ve şunu da biliyoruz bakın, yani bütün kamuoyu yoklamaları gösteriyor. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bu hamlesi H D P'nin kapatılmasına yönelik bir hamle olduğu kadar aynı zamanda e, muhalefeti e, parçalama, muhalefeti demokrasi zemininden uzaklaştırma dönük de bir çabadır. Acaba muhalefet partileri ne yapacaklar? Bugüne kadar korudukları bütünlükleri H D P'nin kapatılması konusunda koruyacaklar mı, korumayacaklar mı gibi bir e, test süreci de önümüzdeki günlerde muhalefet partileri bekliyor. Yani bir taraftan H D P'yi kapatılması ile ilgili bir gündemi var iktidar partilerinin ama diğer taraftan bunun üzerinden muhalefet partilerini e, işte bir arada durmaktan e, işte zorlama, onları bir arada dur- durmamaya, e, durmamak için e, çaba içerisinde olmak gibi de bir çabası var.
H D P'nin kapatılmasına ilişkin e, süreci daha çok e, konuşacağız gibi e, Sezgin Tanrıkulu da anlattı. Uzun bir süreç e, bekleniyor. E, çok teşekkür ediyoruz yanımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Selam ve sevgiler Mardin'den.
Ahval podcastlerini tüm mobil telefonlarda Spotify, SoundCloud ve Spreaker üzerinden dinleyebilirsiniz. Apple iPhone kullanıcıları bize iTunes üzerinden de ulaşabilir. Türkiye'nin ve hayatın cıvıl cıvıl sesleri Ahval Podcast dizisinde. Kulağınız bizde olsun.